Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin'in il başkanlığından istifa ettiği çok sıkça konuşuluyor olmuş. Yeniden Refah Partisi kulislerinde iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde Kütahya merkezde yaklaşık yirmi bin oy alan Yeniden Refah Partisi'nin en son yapılan otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan yerel seçimlerde Kütahya merkezde oyu on bir bine düşmesi nedeniyle Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi faturayı İl Başkanı Osman Gezgin'e kestiği ve Osman Gezgin'in Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanlığından istifa etmek zorunda kaldığı, Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi ile Kütahya İl Teşkilatı'nda konuşuluyor olmuş. Yine aynı şekilde Ekim ayı sonuna kadar Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi istifa etmek zorunda kalan Osman Gezgin'in yerine Kütahya İl Başkanlığı'na yeni bir ismi atayacağı da konuşuluyor olmuş. Ayrıca ani bir karar ile apar topar Yeniden Refah